Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün trenle yolculuk yapacağız. Şimdi ilk önce trenimize binip beraber Tokyo'ya gideceğiz. Şimdi hazırlanmam lazım. Hemen şimdilik durduruyorum. Şimdilik giyeceğimi giydim. Ama şimdi valizimizi hatırlamamız lazım. Hemen hazırlıyorum. Evet, valizimizde şimdi toplamda dört tane kıyafet koydum. Çünkü üç gün falan kalacağım. O yüzden hazırlanıyorum şimdi tekrar. Bu sefer çantamı hazırlayacağım. Bu arada şimdiden söyleyeyim, biraz sesim boğuk gelebilir. Özür dilerim bunun için. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ben gidince tekrar e, videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, geldim ama bura çok kalabalık. Hiç boş yer yok resmen. Neyse, ilk başta şunu alalım da. Evet arkadaşlar, şu an gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Anısı kalsın diye fotoğraf çektireceğim. Hemen bakalım. Mükemmel bir fotoğraf aldım. <laughs> Şimdi aşağı kata girmemiz lazım. Çünkü müzik bir ses geldi işte oradan. Şimdi iniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi trenimize bineceğiz. Merhabalar efendim. Ee, biletiniz nerede? Ha, şurada. Sağ olun, teşekkürler, girebilirsiniz. Ben teşekkür ederim. Ee, az önce bir biletimizi verdik. Şimdi giriyoruz. Gerçekten çok kalabalık, zar zor yer buldum. Burada bir sürü insan var. Şu an kalkıyoruz. Çok heyecanlıyım. Şu manzara harika. Bu arkamdaki manzara çok güzel ve çok keyifli şu an. Akşam oldu valla. Ama hala yoldayız. Çok az kalmış. Geldik. Hemen eşyalarımı alayım şuradan. Evet, gidiyorum. Otele geldik. Burada çok iyi domates buldum. Alacağım. Leziz domatesler harika. Şimdi arkadaşlar yemek yapacağım çünkü çok acıktım. Yemeğimde bir et yemeği, bir de böyle pilav var. Yani spagetti en sevdiğim. Evet arkadaşlar, şimdi uyumam lazım. Yarın sabah gideceğim sanırım. Öyle. Yarın sabah gidiyorum yani. Ha, şey söyleyecektim.
Şey uçakta uçakta bir sıkıntı çıkmış. O yüzden yarın yarın gidiyorum. Çünkü e, üç gün sonra böyle uçakta bir sıkıntı çıkacakmış. Bir de uçak doluymuş. O yüzden çok insanlar almış. Zaten benim geldiğim gibi çok kalabalıktı. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar, sabah oldu, gidiyorum şimdi eve. Yine tekrar gibi olmasın. Ben size eve gidince tekrar videomu çekmeye devam edeyim en iyisi. Eve geldim, şimdi eşyalarımı koyayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarım için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.